Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda doğal sayılarla işlemler çalışma kağıdını sizlerle birlikte çözüyoruz. Birinci ifadede diyor ki aşağıdaki üslü ifadelerin açılımlarını yazınız ve sonucunu bulunuz. üçün karesi veya üç üzeri iki ya da üçün ikinci kuvveti diye okuyabilirim. üç farklı formatım var. üç çarpı üç eşittir dokuz. Devam edelim. altı çarpı altı çarpı altı eşittir iki yüz on altı. beşin karesi beş çarpı beştir, yirmi beştir. Tabandaki sayıyı üç defa yan yana yazıp çarpmamı istiyor. iki çarpı iki çarpı iki sekiz. beş çarpı beş çarpı beş. beş kere beş yirmi beştir. yirmi beşte de beşi çarptığım takdirde yüz yirmi beş sonucuna ulaşırım. yedinin karesi yedi çarpı yedidir, kırk dokuz. Devam edelim. dört çarpı dört çarpı dört. dört kere dört on altı. on altı ile dördü çarparsam altmış dört sonucuna ulaşırım. altının karesi ya da altının ikinci kuvveti diye yazılıyor sayımız otuz altı. yedinin küpü yedi çarpı yedi çarpı yedi üç yüz kırk üç. Burada tabii ki hızlıca ezbere yapabilmek için bunları ezbere bilmeniz gerekiyor. üçün küpü üç çarpı üç çarpı üç. üç kere üç dokuzdur. dokuzla da üçü çarptığım takdirde yirmi yedi sonucuna ulaşırım. Şimdi daha önceki çalışma kağıtlarında da yani beşinci sınıflarda da benzer çalışmaları yapıyorum. Burada çıkarma işlemi yapmamı istiyor. Bakın dördünde de aynı şekilde. Buradaki yirmi beşten başlayarak belirli bir sırayı izledikten sonra çıkarma işlemini yaparak on sonucuna ulaşmam istiyor. yirmi dörtten başlayarak belli sayıları takip edip dokuz sonucuna ulaşmam istiyor. Bunlardan herhangi birini sizler için yapacağım. Diğerlerini lütfen sizler yapın. yirmi dörtten üçü çıkarırsam yirmi bir, biri çıkarırsam yirmi, biri çıkarırsam on dokuz ama istediğimiz cevap dokuz demek ki bu olmuyor. Şöyle yukarı takip edelim. ikiyi çıkardım yirmi iki, onu çıkardım on iki, bir çıkardım on bir, on, dokuz. Demek ki aradığım yol bu şekilde izlenmesi gerekiyor. Sizler de lütfen geri kalan üçünü farklı formatlarda, farklı yollarda yapmaya çalışın. Şimdi devam edelim. altıncı sınıflarda üslü ifadelerin açılımlarını yazınız ve sonucunu bulunuz diyor. Farkındaysanız sol taraftaki sorulardan farklı olarak buradaki sorularda üslerimizin sıfır ve bir olduğu altıncı sınıfta bizlere öğretiliyor. Herhangi bir sayının birinci kuvveti tabandaki sayının aynısıdır. O yüzden şuraya beşi yazalım. Üstü bir olanlara bakıyorum. altı, burada iki, üç, dört. Diğerleri zaten üst kısmı sıfır olan sayılar gördüğünüz gibi. Şimdi burada da bir temel kuralımız var. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman bire eşittir. Geri kalanlara hep bir yazıyorum. Sizler de eğer bu sorulara bir cevabını verdiyseniz doğru yapmış oldunuz. Şimdi işlem önceliği sorularını yapınız. Sıradaki konumuz, bakın üslü sayıları bitirdikten sonra işlem önceliği konusu var. İşlem önceliği konusunu yapalım. Bunun kısa bir metnini tekrar edelim. Üzümlü pekmez çok tatlı, çarpma, bölme, toplama, çıkarma diyelim. Önce üslü ifade varsa üslü ifadeyi yapacağım. Sonra parantez içi, sonra çarpma, bölme, sonra toplama, çıkarma. Eğer çarpma, bölme veya toplama, çıkarma gibi yan yana işlem görüyorsak ilk hangi işlemi görüyorsam onu yapacağım. Mesela burada bakalım. Bakın çarpma var, toplama var, çıkarma var. Hangisi öncelikli diye sorduğumuzda çarpmanın öncelikli olduğunu görüyorum. Bu sebeple önce altı çarpı on dört işlemi yapıp sonra sağ tarafa doğru ilerlemem lazım. altmış, seksen dört artı beş eksi on üçün sonucu buradaki ifadenin sonucu oluyor. seksen dokuzdan üçü çıkarırsam seksen altı, onu da çıkarırsam yetmiş altı sonucuna ulaşırım. Şimdi şöyle devam edelim. Bakın parantez içi var. Burada da görünmeyen çarpma işlemi var. Üçlü parantezin arasında. Önce parantezin içini yapmam lazım. üç çarpı on dört otuz, on iki daha kırk iki sonucuna ulaşırım. Şöyle diğerlerine önce bakıp sonra gerisini çözmek istiyorum. Gene benzer formatta bir soru. O yüzden alt taraftakine geçelim. Önce üslü ifadenin içi, daha doğrusu üslü ifadenin kendisi on altı çarpı bir artı dokuz. Bakın burada bir çarpma bir de toplama var. O zaman şurada öncelikli olarak buraya yapmam gerekiyor. on altı artı dokuz da yirmi beşe eşit. Şimdi devam edelim hızlı bir şekilde. on sekiz ile on ikinin çarpımı buradaki işlemin sonucunu veriyor. Buraya bakalım. Çarpma, toplama, çıkarma, bölme. Hangisi öncelikli diye sorduğumuzda şimdi sizin bize bunu da demeniz lazım ki üslü sayı yok. Bakın şöyle yapalım. Üslü sayımız gözükmüyor. Parantez içi yok. Çarpma, bölme, toplama, çıkarma var. Çarpma, bölme, yani şuradaki işlem ve buradaki işlem toplama ve çıkarmaya göre öncelikli. O zaman bunları bir koruma altına alalım. Yani pelerin altına alalım. Yani parantez içine alalım. Şimdi altı çarpı dört yirmi dört artı on bir eksi on beş üçe böldüm beş. Şimdi soldan sağa yapabilirim. Çünkü toplama ve çıkarma işlemlerim yer almakta. yirmi dörtte biri topladım yirmi beş. otuz beşten de beş çıkarırsam otuz sonucuna ulaşıyorum. Sırayla diğerlerini de yapalım.
bir çarpı yüz artı dört. Burada iki işlem öncelikli çünkü çarpma işlemi önce olacak. yüz çarpı bir yüz. dörtte topladım yüz dört. Devam edelim. Burada parantezin için yapalım öncelikli. yirmi beş çarpı ondan cevabımız iki yüz elli. on artı iki on iki. Burada da yine bir parantezin içi işlem var. dokuz. on iki ile dokuzu çarpmam gerekiyor. doksan, on sekiz daha yüz sekiz sonucuna ulaşıyorum. Şimdi sıradaki sorumuz çarpma var, toplama, çıkarma, bölme. Biraz önceki formata benziyor. Çarpma ile bölmeyi koruma altına alalım ve burada yazalım. on dört çarpı sekiz, seksen, otuz iki daha yüz on iki artı on bir çıkaralım. on dörtten iki çıkarırsam yedi. Şimdi yüz on iki ile on biri toplayacağım. yediyi çıkaracağım. yüz on ikiyi on toplarsam yüz yirmi iki, bir daha yüz yirmi üç. yüz yirmi üçten de yediyi çıkardığım takdirde yüz on altı sonucuna ulaşırım. Ön sayfamızı bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi arka sayfaya geçelim. Burada dağılma özelliğine göre işlemleri yazmamızı istiyor. Şimdi buradaki dağılma işlemini nasıl yapıyorduk? Önce bir hatırlayalım. Parantezin dışındakini böyle oklar yardımıyla içeri dağıtacağım. Açılımlarını yazalım. on beş çarpı on dört. Aradaki işlem eksi olduğu için eksimi yazdım. on beş çarpı on iki. Şimdi diğerlerini hızlı bir şekilde yazmamız lazım. Şöyle okları gösterelim. on çarpı on bir eksi on çarpı on. Devam ediyorum. Okları da gösterdik. üç çarpı on yedi eksi, çünkü burada eksi var. üç çarpı on bir. üç çarpı on dört eksi üç çarpı yedi. Şöyle okları dağıtır, dağıtabiliriz. Şöyle gösterelim. on bir çarpı dokuz eksi on bir çarpı dört. dokuz çarpı on beş eksi dokuz çarpı bir. Şöyle gösterelim. bir çarpı, burayla da gösterebilirim ama altıncı sınıf olduğum için yakında yeni konularım cebirsel ifadeler gelecek. O yüzden noktayla göstermenizi tavsiye ediyorum. bir çarpı on beş eksi bir çarpı on. Şimdi sıradaki işlemimize bakalım. Dağılma özelliğine göre işlemleri yazın diyor. Sonucunu bulun. Sonucunu bulmaya gerek yok. Zaten bariz bir şekilde belli. Şöyle dağıtmamız lazım. Arada çarpma işaretinin olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bilmem lazım. Hemen yazalım. üç çarpı altı artı üç çarpı dört. Devam edelim. yedi çarpı yedi artı yedi çarpı dokuz. Şöyle diğerleri de aynı formatta olduğunu Söyleyebiliriz. Bunu yapalım. yedi çarpı yedi artı yedi çarpı altı. Şu son iki sorumuzu da yaparsak benim için yeterli. dokuz çarpı yedi artı, çünkü buradaki işlem artı, eksi olsaydı eksi yazacaktım. dokuz çarpı sekiz. Şöyle dağıtalım. altı çarpı iki artı altı çarpı dokuz. Son olarak doğal sayılarla işlemler ünitesindeki son kazanımımız ortak çarpan parantezini alma. Eğer aynı sayıları görüyorsam ortak çarpan parantezini alabilirim. Tabi burada ben soruları hazırlarken öğrencilerimizin, yani sizlerin hazır bilgi almaması için ilk başlardaki örnekleri ortak çarpan parantezine alınmayanlardan sordum. Şöyle bakalım. Önce alınanlardan bir başlayalım ama hatırlamanız için. Burada bakın beş çarpı altı artı yedi çarpı beş. Normalde işlem önceliği yapsam şunları parantezde korumam lazım pelerinle. Şimdi bakalım. Her iki tarafta da aynı sayıyı görüyorsam, yani beş sayısını gördüm. beş parantezine alacağım. Parantezimi açacağım. Artık bunlar burada yok. Burada ilk parantezimde altı kaldı. Aradaki işlemim artı. Sonra burada beş kalmayacağı için buraya da yedi yazıyorum. Yani beş çarpı altı artı yedi oldu. Şimdi olanların birkaçına bakalım. Bakın aynı sayıları yakalayınca hemen ortak çarpan parantezini alabileceğim. iki çarpı altı artı üç. Devam edelim. Burada bakın üç çarpı altı, iki çarpı beş herhangi bir şekilde ortaklık olmadığı için, yani aynı sayı olmadığı için alamayacağım. Burada bakalım, bakın dörtleri yakaladım. dört parantezini aldım. Şöyle yedi artı, çünkü burada artı var. Burada dördü aldığımı hayal edersem burada beş kalıyor. Yani dört çarpı yedi artı beş sonucuna ulaşıyorum. Şimdi devam edelim. Burada bakın altılar ortak. altı parantezini alırsam burada altı yalnız kalacak. Burada da dört yalnız kalacak. İşlemim bitmiş oldu. Burada ikiler var gözüme çarpan. beş artı altı şeklinde parantezi aldım. Şimdi bakalım beş çarpı üç iki artı dört. Burada herhangi bir ortaklık söz konusu değil. Bu sebeple buna herhangi bir ortak parantez alma işlemi uygulayamayacağım. Burada bakın gene aynı şekilde sağda solda, yani parantez içine aldığım kısımlarda ortaklık söz konusu değildir. Ortak olabilmesi için sayıların eşit olması gerekiyor. Şimdi bakalım şurada. Bakın dörtler ortak, dört parantezini aldığım takdirde burada artık bunları aldım, göremiyorum. altı burada yalnız kalıyor. Aradaki işlemim artı. Sonra dördüm yalnız kaldı.
Evet, altıncı sınıf doğal sayılarla işlemler çalışma kağıdının cevap anahtarını sizler için hazırladım. Daha fazla video erişmek için lütfen sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.